O kadar sabun.
Vur be şimdi.
Hey hey! Oradan
Yakaladın mı?
Ba ba bağlasa hayvan vuracak. Hava çok ittiriyor. Çok pis bir hava var arasında.
Kanadı, kanadı zaten şey.
Bununla ilgisi yok birader. Hava nasıl biliyor musun? Ölümcül bir hava var. Ya buradan tutsa götürecek.
Gene güzel yakaladı ama maşallah. Fena değil.
Gene daha yüklense atacağı için kendini şey yapmak zorunda kalıyor.
Tabii.
Yoksa benim geçen çok felaket izledim. Buradan bir izledim öyle böyle değil. Gitti ama.
Güzel vurdu ya.
Ya bu kadar kısa zamanda gene bile yani heh, ayar etmemiz bile sorun. Evin üstünde uçuyor yani öyle böyle değil. yüz elli iki yüz hava, bir, ikinci havayı yapamıyordu. O kadar ağır burası. Bak Şahin gelemiyor. Ben sana söyleyeyim. Bir tane Şahin olsun.
Yok.
Neden? Çok ağır hava. Salak mı burada orası?
<laughs> Havadan gelmiyor.
Alamayacağını biliyor yani.